Ana, ana bu bayram mı? Aman çok ayıp. Çocukken gördüğüm bayramlar hani? Mübarek elleri öpüp koklayıp yüzüme sürdüğüm bayramlar hani? Hani ya o özlem, hani ya o tat? Ne dışım kaygusuz ne içim rahat. Haftalar öncesi her gün her saat babamdan sorduğum bayramlar hani? Nur yağan geceler gündüzler nerede? Neşe paylaştığım öksüzler nerede? Dost yollar, dost evler, dost yüzler nerede? Huzura erdiğim bayramlar hani? Kar çiçeğim solmuş kar yatağında, can verir ırmağın dar yatağında. Arife gecesi yer yatağında üstüme serdiğim bayramlar hani? Bayram demek takvimde yazı mı? Bayram hasret, bayram ağrı sızı mı? Açıp yüreğimi yumup gözümü, özüne girdiğim bayramlar hani? Bayram af günüdür, barış günüdür. Bayramlar rahmete giriş günüdür. Bayram hak menzile varış günüdür. Gönlümü verdiğim bayramlar hani? Gönlümü verdiğim bayramlar hani?
Ne yazarsın, ne çizersin, yollar ırak der geçersin. Gel desem de gelemezsin. Cemalin göster bari, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Cemalin göster bari, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.